Ben şimdi metal kesme ucunu takacağım. Birkaç tane iki arkadaşı falan demir kestireceğim. Ağaç kesmeyi takıp takıp birkaç parça ahşap yani ağaç kesebiliriz. Bunun ucunu
Beton. Bir tane yastık yaklaşık dedik ya kapıcı bir buçuk ideal bir yüksekliğe ulaşıyor. Ve biz çalışırken enkazını kaldırıyoruz. Var mı anlaşılan bir şey? Ve koyarken de arkadaşlar tam ortasına koyarız, ortalarız. Ve hava yastıklarımız bu şekilde böyle yarım olmuyor. Kayışıyor. Aslında kimse durmadan, evet. Ağırlığı fazla ama avantajı çekeri yüksektir, sağlamdır. Kurtarma yaptığımız için de sağlam malzeme var. Ne yapıyor? Bakın sekiz düğümle gidiyor. Burada el resmi var. Yani ipi boşta. O zaman burası nereye gidiyor? Boşa gidiyor. Var mı anlaşılan bir şey? Bak burada çok kolay geliyor. Bir yere geldim hafiften zorluyorsun. Orada demek artık çekin biliyoruz. Ve onu çekince kayıyor. Kaybettiğimiz pozisyonu alıyorsunuz. Biz bunu niye yapıyoruz? Şu anda bu kuyunun içerisinde yaralı var ve yaralıyı kurtarmak istiyoruz değil mi?
Bir haftalık hafif arama kurtarma eğitimi verdik gelen kursiyerlerimize. Öncelikle e, afet nedir ve afetin tanımını yaptık. Afetten önce, afet sırasında ve afetten sonra korunma yöntemlerini öğrendik hep beraber. E, tabii ki hafif arama kurtarma içerisinde enkazla kurtarma teknikleri var. Arkadaşlarımıza yine iki gün boyunca enkazla kurtarma teknikleri e, bilgilerini verdik. Ve enkazda kullandığımız teknik malzemeleri önce teorik olarak, daha sonra enkazımızda, sahamızda bütün arkadaşlarımıza bütün malzemelerimizi kullandırdık ve onlar da bir şekilde kullanmalarını birebir öğrettik. Daha sonra yine yüksekten kurtarma eğitimimiz vardı. Yüksek bir binanın üstünde kalan vatandaşımızı e, S D ile kucakta kurtarma tekniğini gördük ve hep beraber yine tatbikatını yaptık. Son günümüzde de bütün arkadaşlarımızla beraber öğrendiklerimizi bir tatbikat şeklinde güzel bir senaryoyla tamamlayıp bitirdik.